İlahi kitaplar Cenab-ı Hakk'ın kullarına gönderdiği bir mektup gibidir. Kur'an-ı Kerim alemlerin efendisi olan son peygamberimize nazil olmuştur. İlahi kitapların sonuncusu olan Kur'an-ı Kerim okumak ve dinlemek son derecede önemli ve sevaptır. Kur'an'ı dinlerken büyülenmemek imkansız ve her insan mutlaka karmaşık duygular hisseder. Hayatında ilk kez Kur'an-ı Kerim dinleyen yabancıların verdiği tepkiler ise sizi çok şaşırtacak. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir Arap YouTuber tarafından yapılan bu video çok büyük dikkat çekti. Videoda ilk kez yabancılara Kur'an-ı Kerim dinletildi. Kimi yabancıların verdiği tepkilerde çok derinden etkilendiklerini gördü. İşte o tepkilerden bazıları.
برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
All right. How did it make you feel?
Like it's very light sounding, kind of.
Yeah.
It evokes a sort of calmness.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Huh?
That is the most beautiful thing I have heard all day.
Yeah. You okay? Sure? Yeah. Sure?
I've just been homeless for so long
Yeah. Yeah.
and words of such inspiration have not come by me.
Yeah. Good?
Yeah.
You sure, man? Give me a hug, man.
Yaşlı bir İspanyol olduğu belirtilen bu adam ise hiç beklemediği bir teklifle Kur'an-ı Kerim dinlemeye başlıyor. Dinlediği sesten çok etkilenen yaşlı adam oldukça duygusal anlar yaşıyor. Bu videoda ise özellikle Orta Doğu'da defalarca paylaşıldı. Gelin o anlara da hep birlikte bakalım.
Es muy profunda, llega al corazón,
فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم
Una religión buena, ¿no?
llega al religión, llega al corazón.
إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Con qué amor, con qué cariño.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Te deja el corazón suave.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله ثم
¿Cómo sientes tú escuchando al Corán? ¿Qué sientes? ¿Qué sientes?
Una profundidad, una alegría grande.
أبلغه مأمنه. ذلك أنهم قوم لا يعلمون.
Bir başka sosyal deney videosunda bu sefer birkaç yabancıya Kur'an-ı Kerim dinletiliyor. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez dinleme şansı bulan yabancıların verdiği tepkiler oldukça sakindi. Bazıları duygulandıklarını belirttiler. İşte o anlar.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
So how do you feel?
It was very calming and peaceful.
Okay.
I feel like on edge.
Okay.
J'étais protégée par quelque chose.
Okay, mashallah.
Bu videoda ise hayatında ilk kez ezan duyan bir Brezilyalı kız var. Sosyal medya hesabında paylaştığı videoda ilk kez ezan duymasından dolayı çok etkilendiğini söyleyen Brezilyalı o anlarda gözyaşlarını da tutamadı.
Por favor, não reparem na minha cara, assim, eu tô chorando. Mas é porque, tipo, eu não acredito que eu tô aqui. Desculpa, gente. Essa é a chamada da oração aqui em Jeddah. E
Bir YouTuber kızın çektiği video ise yine milyonlarca kez izlendi. Kur'an-ı Kerim'i hem dinleyen hem de tepki veren kız zaman içinde gözyaşlarını tutamamaya başlıyor. Hayatında ilk defa böyle etkilendiğini söyleyen kızın o açıklaması da yine izleyenleri çok şaşırttı.
فاكهة ونخل ورمان.
It's really different to anything I've done before, but it's just, it was so beautiful. Like the whole, like his voice.
Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Quebec cami saldırısının şehitleri için okutulan mevlid programına katıldı. Kur'an tilavetinden çok etkilenen Başbakan Trudeau gözyaşlarına hakim olamadı. İşte o anlar.
إن الله مع الصابرين.
وفي النهاية.